Adana'da bir mahalle, bir kadının, bir annenin yardım çığlığıyla yankılandı bugün. Üstelik ne olur bizi kurtarın diye bağıran sadece o değildi. Ne yazık ki dehşete çocukları da tanık oldu. Boşanmak üzere olduğu kocası evlerinin kapısına dayandı. Ölüm tehditleri savurdu. Hatta sözde kalmadı tehdit, karısının boğazına bıçakla dayadı. Genç kadını ölümden çocukları kurtardı.
Bıçağı bo- boğazıma dayadı.
Evi mi bastı? Evi mi bastı?
Evet.
Öfkeli koca boşanmak üzere olduğu karısının evini bastı, dehşet saçtı.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim diyor.
Önce etrafa tehditler savurdu, ardından da elindeki bıçağı eşinin boğazına dayadı. Genç kadını ölümden çocukları kurtardı.
Çocuklar zor elinden aldı. Kızım merdivenden kendisini itmek zorunda kaldı.
Adana'da yaşayan üç çocuk annesi Necla Kurt iddiaya göre eşinden yıllardır şiddet görüyordu.
Önce kızıma vurdu.
Şiddete madde bağımlılığı da eklenince dayanacak gücü kalmadı, boşanmaya karar verdi ama eşi peşini bırakmadı.
Sürekli şiddet. Sürekli şiddet. Küfür çocuklarıma, bana, hayatı zindan etti.
Sebebi? Sebebi ne?
Uyuşturucu bağımlısı.
Elinde bıçakla kapıya dayanan öfkeli koca hem çocuklarına hem de eşine kabusu yaşattı.
Önce kızıma vurdu. Önüne geçtim. Kalktı bıçağı aldı, boğazıma dayadı. Çocuklar zor elinden aldı.
Çiftin çocuklarından biri babasının bir anlık dalgınlığından faydalandı, annesinin kurtulmasını sağladı.
Kızım merdivenden kendisini itmek zorunda kaldı. Silah da elindeydi, nereye bıraktı bilmiyorum.
Saldırgan koca eşinin çığlık sesleri komşulara ulaşınca kaçtı. Polisin onu bulması uzun sürmedi ama zanlı adliyede ifade verdikten sonra serbest kaldı.
Beni ve çocuklarımı öldürecek. Herkes bilsin.